Selam herkese. 3-4-5 AYT Soru Bankası'ndan güzel bir fonksiyon sorusu. Şimdi soruyu birlikte okuyacağız. Nasıl bir çözüm yolu izleyeceğimizi göreceksiniz. Bir fonksiyon verilmiş, fx fonksiyonu. Diyor ki bu fonksiyonun x1, x2 kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı her x1 küçük x2 gerçel sayıları için aynı bir m değerine eşit olmaktadır. Buna göre m kaçtır diyor. Yani ortalama değişim hızı demek aslında bu aralıkta bu parabole, ikinci dereceden bir fonksiyon parabol olabilir, olmayabilir de tabii a'nın 2 olması durumunda bu parabol olmaz. Bu fonksiyona bu aralıkta çizilen teğet doğrunun eğimini istiyor. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Bu ortalama değişim hızını eğim gibi düşünüp çözebiliriz ya da tabii ki özellikle mezuna kalan arkadaşlar, mezun arkadaşlar bunu türevle çözmek isteyeceklerdir. Ama ben henüz 12. sınıflar türevi bilmediği için önce eğim kullanarak, yani ortalama değişim hızıyla çözeceğim. Sonra eğimle de çözeceğim. Tabii ki eminim siz çok, çok özür dilerim, türevle çözeceğim. Türevi tercih edeceksinizdir. Şimdi bu aralıktaki ortalama değişim hızı diyor. Bu aralıktaki ortalama değişim hızı her x1 küçük x2 için aynı olan bir m değerine eşitmiş. O zaman istediğiniz aralığı alabilirsiniz. Mesela ben 0-1 aralığını alıyorum. Yani x1'i 0, x2'yi 1 alıyorum. Neden bunları aldım? İşlem yapması kolay olsun diye. Şimdi bu aralıktaki ortalama değişim hızı, yani eğimi eşittir F1 eksi F0 bölü 1 eksi 0'a eşittir. Şimdi şunları bulacağım. F1'i, F0'ı. Hemen yerine yazıyorum. Şurada yerine yazıyorum. F1'in değeri yerleştirdiğinizde 3a eksi 1 çıkar. F0'ın değeri a çıkar. Şurada yerine yazıyorum. M eşittir F1 yani 3a eksi 1 eksi F0 a bölü 1 eksi 0 1. Yani ne buldum buradan? 2a eksi 1 buldum. Bu burada dursun. Şimdi başka bir aralık alayım. Her x1 x2 kapalı aralığı için geçerli de 0 1'i almıştım. 1 2 aralığını alayım. Bu durumda F1'i bulmam lazım. Onu zaten bulmuştum. F2'yi bulmam yeterli olacaktır. F2'yi yerine yazarsanız onu da 7a eksi 6 olduğunu bulursunuz. Bu durumda m eşittir F2 eksi F1'i mi alsam, 0'ı mı alsam, ne almıştık? 1 almıştık. F1 çok özür dilerim. 2 eksi 1'i bulacağım buradan. Şimdi F2'yi ne bulmuştuk? 7a eksi 6. F1'imiz neydi? 3a eksi 1 bölü 2 eksi 1'den 1. Buradan m değeri ne çıkacaktır? 4a eksi 5 çıkacaktır. Şimdi bulunan m değerlerinin aynı olduğunu söylüyor. Burada bakın 2a eksi 1 bulmuştuk. Burada 4a eksi 5 bulduk. Bunları eşitleyeceğim. A'yı bulacağım. 4a eksi 5 eşittir 2a eksi 1'e. Buradan 2a eşittir 4, a eşittir 2 eşitliğini bulurum. A 2 ise herhangi birinde yerine yaz. İster burada yazın, ister burada yazın. M değerini bulursunuz. Burada yazarsanız 4 çarpı 2 eksi 5'ten 3 olarak bulursunuz eğimi. Veya burada yazarsanız da 2 çarpı 2 eksi 1'den gene 3 olarak bulursunuz. Yani M değeri 3 olarak bulunur. Şimdi bu klasik ortalama değişim hızından, yani eğimden bulduk. Aynı soruyu gene eğimden bulacağız ama neyle bulabilirim? Türevle bulabilirim. Bu fonksiyonun bu noktadaki türevi o noktadan geçen doğrunun eğimine eşit olacaktır. Dolayısıyla ikinci yol olarak da öyle çözelim. F üssü x türevini alıyorum. Türevi alırken ne yapıyorum? Kuvveti başa aldım. 2 çarpı a eksi 2x artı a artı 1. Sabitin türevi de 0'dı. Türevi aldım ve 0'a eşitledim. Buradan x'i çekersem eğer şöyle bir şey olur. Eksi a artı 1 bölü 2 parantezinde a eksi 2. Şimdi her noktada m değeri aynıdır diyor ya. Şimdi bunun her yerde aynı olabilmesi için a yerine yazacağım. Her reel sayı için nasıl aynısı çıkar? Bakın a eleman r olmak üzere diyor. A yerine yazacağınız her reel sayı için farklı bir x değeri bulacaksınız. Peki aynı değeri bulmanız için tek seçeneğiniz ne? A yerine 2 yazmak. Neden? A yerine 2 yazarsanız sayı bölü 0, yani burada ne olur? Bir tanımsız durum söz konusu olur. Tek durum budur. A yerine 2 yazdığımda fonksiyonum nasıl oldu? Bakın fx eşittir. A yerine 2 yazıyorum. 2 eksi 2 0. Yani bu ikinci dereceden değil. Demek ki birinci derecedenmiş. Şurada yerine yazıyorum. A yerine 2 yazdım. 3x artı 2 oldu. Fonksiyonum bu. Yani y eşittir 3x artı 2 ise eğim daima nedir? 3'tür. Buradan da eğimin 3 olduğunu bulabiliriz. Biraz uzun oldu ama farklı bir çözüm açısı, çözüm yolu da görmüş oldunuz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.